Mustafa.
Ayşe.
Ha, merak ettik seni.
Sessiz ol gel. Bekle sen burada. Yürü yürü geç.
Remziye Hanım.
Ay efendim.
Ee, bir bebek sesi duydum galiba.
Remziye ne oluyor kız? Ne bebe?
Ne bebe?
E?
Neredesin sen bir saattir? Al şunu. Sabah beri zırıl zırıl ağlıyor bu ya.
Gel annem sen. Acıktın mı sen kızım? Acıktın mı sen yavrum? Gel.
Ee, nasıl?
Duydun beni. Bir bebek ağlaması işittim sanki.
Bebek mi?
Bebek mi?
Ne bebeği?
E ben de onu diyorum. Bir bebek ağlaması duydum.
Ne bebeği ya? Ha, ha. Bebek, bebe, be, pilli be, pilli bebek. Evet, evet pilli bebek.
Pilli bebek mi?
Pilli bebek mi?
Evet, e, oyuncak pilli bebek, evet. E, oyuncak pilli bebek. <laughs> Hikmet ya. Ha, şimdi anladım ben ya. Ya biz işte bebeğe çarşıdan böyle oyuncak bir pilli bebek aldık. Pilini takıyorum böyle bastırınca bir sürü ses çıkarıyor. Ay neler neler yapıyor. I love you, I love you, I love you. Aa, aa, aa. Hav, hav, hav. Kıt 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 bir sürü ses çıkarıyor. Sen herhalde onu duydun. Kız Hikmet, sen Sırrıdan sonra şoka girdin, bir daha da çıkamadın ya. Yok yani konakta bebek mi olur? Bebeğin ne işi var?
Çok acıkmış bebeğim. Evet. Yavrum benim. Kurban olsun sana ana yavrum. Kuzum benim. Oğluşuma bak sen yavrum.
Ha. Şey bana bana öyle geldi galiba.
Evet evet. Ya. Bunun iyice bunadı bu, ne yapacağız bunu?
Şemsiye.
Hikmet sana öyle geldi tabii. Hadi sen çık odana dinlen, her şey yolunda, bebek falan yok hadi. Hadi rahat ol. Hadi Hüsnü sen de hadi git çayını iç odana hadi. Hadi ya yürü. Pilli bebek.
Ne oldu kız anne? Neredesin sen ya?
Ay vallahi var ya ömrümden ömür gitti kız. Hikmet çatısı var ya bebeğin sesini duymuş.
Ee?
Neyse hallettim çok şükür.
Ay ne yapacağız peki biz şimdi?
Dur dur. Şimdi Esma bebeği emzirsin de karnını doyursun. Konağa kimse gelmeden başlayalım şu işe.
Tamam.
Elifciğim, bak burada ne var? Al bakalım. Taze taze çıktı hem de.
Ne bunlar?
Ne bunlar? O ne biliyor musun Elifciğim? Sırrı'nın babasının Necip Hünkaroğlu olduğunu kanıtlayan D N A testinin sonuçları Elifciğim. Yani bundan böyle Sırrı resmi olarak da senin kardeşin. Zaten yeğenim davayı da açtı.
Böyle bir dava açmana gerek yoktu Sırrı. Zaten o mektup, Hikmet annenin sözleri benim için yeterliydi.
Canım doğru söylüyorsun, güzel söylüyorsun da işte dünya hali. Ne olur ne olmaz. Elimize bir belge bulunsun değil mi?
Madem Sırrı benim kardeşim, hakkı olan neyse eksiksiz ona vereceğim amca.
Vereceğim mi dedin? Sen vermiyorsun Elifciğim. Sırrı alıyor.
Sırrı biraz konuşabilir miyiz? Yalnız.
Ne konuşacaksak amcamın yanında konuşalım Elif.
Hadi kızım hadi yeter yeter hadi. Doymuştur artık. Tamam. Ver çocuğu sen Şerife'ye. Ver, güzel tut kız. Hadi sen şimdi kimseye görünmeden çık git hadi. Hadi canım. Abla. Yürü yürü. Yürü yürü.
Kız hadi şimdi sen doğuranların yanına hadi. Abla ben şimdi hadi hadi gitsin. Şükür kimse görmedi.
Uyudu. Gitti mi Esma?
Ha gitti gitti.
Ne oldu kız anne? Ne yapıyorsun sen?
Sen bebeği öldürmeden ona yer hazırlıyorum.
Ya ne diyorsun Allah aşkına ya? Bir anda avaz avaz bağırınca ne yapayım, ben de panik oldum.
Ver onu bakayım bana. Şöyle şurada uyusun.
Kız anne, boğulur burada.
Yok kız boğulmaz. Arkasında hava deliği var onun.
E, ne yapacağız biz şimdi?
Ha işte şimdi bu sandıktakini doğuracağım.
Hakkın neyse vereceğim sana Sırrı.
Vallahi önündeki sonuçlara göre buna biraz da mecbursun Elifciğim.
Mecbur olduğum için değil. Kardeş olduğumuz için. Babamın yıllarca sana yaptığı haksızlığı biraz olsun affettirebilmek için. Bak Sırrı, şunu da bilmeni isterim. Bu amcamın iyi niyet hallerin hiçbirinin seninle ilgisi yok. Onun amacı senin payını alman, almaman falan değil.
Elifciğim ben de merak ettim şimdi. Benim amacım neymiş acaba?
Senin amacın benim şirketteki payımı azaltmak. Sırrı'yı da arkana alıp beni şirkette etkisiz hale getirmek istiyorsun.
Ya.
Bak Sırrı, ben de her şeyi senin gibi sonradan öğrendim biliyorsun. Ama amcamın oyunlarına gelme. Onun derdi şirket yönetimini benim elimden almak.
Bitti mi Elifciğim?
Bitti.
Sen beni babanla karıştırıyorsun galiba.
Babama laf söylemeye hakkın yok senin.
Var Elifciğim, var. Yıllarca köpek gibi her hizmetinize koşturduğu Sırrı'ya karşı işlediği günahları ben temizliyorsam var. Sonuçta amcası olarak çocuğun hakkını veriyorum. Aman ya neyse. Boş verelim bunları. Bize müsaade Elifciğim. Sırrı'yla bizim biraz işlerimiz var. Hadi yiyelim. Ha. Bu arada Elifciğim, Sırrı'nın hakkını alması için gereken işlemleri ne zaman başlatıyorsun?